Bip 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 bip. Evet, uyandın ve dişlerini fırçaladın ve kahvaltını yaptın. Ve bir çocuğun bunları yaptıktan sonra yaptığı şeyi yaptın. Oyun oynamak ve eğer dışarıda arkadaşın yoksa telefon veya tabletinde oyun aramaya başladın. Ve o efsane oyunu gördün, Six Guns. Oyun seni adeta büyülemişti. İçindeki kovboy açlığı dinmişti. Bu oyunu oynadıktan sonra bilgisayarın olmadığı için store'dan çakma bir GTA oyunu gördün. Vegas Gangster'i. Bu oyun da harikaydı fakat hala eksik bir şey vardı. Televizyonda gördüğün o karakter. Tabii ki de Spider-Man'den bahsediyorum. Onu oynamak istedin. Ve onu da oynadın ve yine muhteşem bir keyif aldın. Şimdi bunları neden anlattın diyebilirsiniz. Sebebi videoda bahsedeceğim firma olan Gameloft markasının ne kadar büyük olduğunu göstermem içindi. Daha demin çocukluğunu süsleyen 3 oyunun da yapımcısı bunlardı. Hadi bunları geçtim. Asphalt oyununda bunlar çıkarmıştı. Peki bu kadar büyük oyunlar yapan bir markaya ne oldu? Eğer 1000 abone olmamda bana like atıp abone olduysanız geçin anlatayım. Geçin anlatayım biraz garip oldu aslında. Bir oturun anlatın. Dur bekle, ben metine ne yazmıştım? Hadi geçelim. Hadi geçelim. Her ne kadar firmayı şu ana kadar oyuncu dostu gibi tanıtmış olsam da firma hiç de öyle değil. Mesela bahsettiğim oyunlardan birisi olan Vegas Gangster'inde mesela bir sandık buldunuz, açmak için elmas lazım. Yine yan görevlerde aynı senaryo. Ve yüksek ihtimal bu oyunu hiç bitirmeme sebebiniz oyunun verdiği silahların belli bir yerden sonra seviye olarak düşük kalması. Bundan sonra yapabileceğiniz iki şey oluyor. Ya haritada boş boş gezmek ya da oyundan çıkmak. Gelelim film oyunlarına. Gameloft mobil sektörünün zamanla çok tanınmasından dolayı bir sürü film oyunu yapmışlar. Fakat bunlar ya bir oyunun çakması ya da yine bahsettiğim gibi oyun sizden bir yerinde sizden para istiyor. Zaten bu sebepten dolayı markalarda Gameloft markasına isim haklarını çekerek oyunlarını sonsuza dek gömdüler. Tabi torrent hariç. Bahsettiğim detaylar Gameloft markasının batışa sürükleyen şeylerdi. Fakat bence yaptıkları en büyük hata direkt bir markadan özenmek yerine direkt o markanın çakma bir oyununu yapmaktı. Zaten Vegas Gangster'i, Asphalt ve milyonlar yaptıkları oyundan bahsetmiyorum bile. Yani kısacası özgün bir marka olmayıp batan bir şirket oldular. Ve evet, bu videolukta bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dizzman kapatabiliriz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.